Duygusallık insanı gerçeklerden uzaklaştırır. Duygusal insanların en belirgin yönlerinden biri gerçek dışı bir dünyayı yaşama istekleridir. Bu ruh halindeki bir kimse hayal aleminde yaşar gibidir. Gerçeklerle arasındaki bağ son derece zayıftır. Aklın ve mantığın yerini duygular, gerçeklerin yerini ise hayal ve kuruntular almıştır. Bu bakımdan duygusal bir kişiye ulaşmak, yani bu kişiyle diyalog kurabilmek, ona fikir danışmak, tavsiyede bulunmak pek mümkün olmaz. Aslında duygusallık psikiyatri dilinde şizofreni olarak bilinen ruh hastalığının hafif bir şeklidir. Şizofreni hastaları gerçeklerden tamamen kopar ve kendi hayal dünyaları içinde yaşarlar. Duygusal kişilerin durumunu televizyon karşısında film seyreden bir kimsenin ağlamasına benzetebiliriz. Böyle bir kimse artık gerçeklerden o kadar uzaklaşmıştır ki bu filmde oynadığı rolden para alan, hatta belki gerçek hayatta her türlü kötü ahlak özelliğini üzerinde taşıyan bir insanın filmdeki rolü gereği canı acıdığı için ona üzülebilmekte, hatta bu kimse için ağlayabilmektedir. Akıllı bir kişinin asla içine düşmeyeceği bu durumun duygusal bir zihniyetin insanı gerçeklerden ne denli kopardığını, ne kadar sağlıksız düşünmeye ittiğini açıkça göstermektedir. İşte bu çarpık bakış açısı günlük hayatta yaşanan olaylara da yansımaktadır. Duygusal insanların çoğunlukla eli kolu bağlı oturan, sadece ağlamakla yetinen, yakınıp şikayet eden ama bu yakınmaları, rahatsızlıkları sadece sözde kalan kişiler olduklarına şahit oluruz. Örneğin bir yakınının kaza geçirdiği haberi gelir. Bunda mutlaka bir hayır olduğunu, ardından da nasıl yardım edebileceğini düşünmek yerine duygusal bir kişi genellikle ağlamaya başlar, bayılmaya kalkar. Sağlıkla ilgili gerekli tedbirler alınmış mı? Doktor, ilaç durumu yeterli mi gibi akılcı sorular sormak yerine durumun hassasiyetini ve yapabileceği yardımı öğrenmek yerine bizzat kendisi teselliye, yardıma muhtaç konuma düşer. Ya da kendisinin önemli bir rahatsızlığı vardır. Ancak bunu bildiği halde doktora gittiğinde ciddi bir hastalık teşhisiyle karşılaşacağını, böyle bir durumda da korkup üzüleceğini düşünerek hastalığının belirtilerini umursamaz. Akılcı davrandığında alabileceği tedbirleri görmezden gelerek hastalığının tedavi ettirme fırsatını yitirebilir. Görüldüğü gibi duygusal kimseler akıl yürütüp çözümler üreten, insanları yönlendiren değil de güdülen, sahip çıkılan insanlara yük olan kimselerdir. Tüm bunların sonucunda da bu kişiler akıl kullanamayan, kendi içlerinde mutsuz, huzursuz, etraflarına sorun olan atıl kimseler olurlar. Dolayısıyla da bu anlayıştaki bir kimseden fayda beklemek yanlış olur. Allah Kur'an'da bu gibi insanlarla müminlerin farkını şöyle anlatmaktadır.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah şu örneği verdi. İki kişi, bunlardan birisi dilsiz, hiçbir şeye gücü yetmez ve her şeyle efendisinin üstünde bir yük. O, onu hangi yöne gönderse bir hayır getirmez. Şimdi bu adaletle emreden ve dosdoğru yol üzerinde bulunanla eşit olabilir mi? Müminler olaylara duygusal değil, akılcı tepkiler verirler. Ve her durumda adaletle emreder, yani doğru olanın yapılmasını sağlarlar. Yaşadıkları her olayın Allah'ın takdiriyle olduğunu bildiklerinden ve Allah'ın kendileri için dilediğinin dışında hiçbir şeye güçlerinin yetmeyeceğinin bilincinde olduklarından, bunun teslimiyeti ve rahatlığı içinde itidallerini hiçbir zaman kaybetmezler. Beklenmedik bir tepki vermez, ümitsizliğe asla kapılmaz, karamsar bir üsluba düşmezler. Aksi gibi görünen olayları bile Allah'ın kendileri için bir güzellik olarak yarattığının farkındadırlar.